Hazırlanın arkadaşlar. BİM'e gidiyoruz. Kırtasiye T V'den herkese selamlar. Kanala abone olun. Bildirim zillerini açın arkadaşlar. beş Aralık'ta BİM'deyiz. Bir sürprizimiz var. Tuşlu cep telefonu geliyor. bin yedi yüz doksan liraymış arkadaşlar. Bu ürün neden gelir, neden gelir diye düşündük. Bütün gün düşündük arkadaşlar. Bulamadık. Ama güzel, fiyat güzel. Alınır mı alınır arkadaşlar. Hairfair'in saç kurutma makinesi, altmış beş inç T L C televizyon. Öne çıkan ürünler arasında bizler için arkadaşlar. Çay makinesi de bizim olmazsa olmazımız arkadaşlar. Çay makinesiz bizler yapamıyoruz. Bakın Türk kahve makinesinin fiyatına da arkadaşlar. Abdullah Efendi'yi de markasını unutmayın. Kışlık ürünler yine öne çıkıyor arkadaşlar. Bere gelecek. beş Aralık'taki bereler kaçmaz diyoruz arkadaşlar. Kışlık terliklerimiz de var. Detaylı bir şekilde inceleyin. Kanalımızdan ayrılmayın. Görüşmek üzere.